Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim kanalıma. Bu gece sosyal medyasını niye kapattı diye bakacağız. Açacak mı tekrar? Açacaksa ne zaman olur? Ne sebeple olur? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede böyle bir rose melek aura kuarsı bu. İkinci destemizde de böyle bir ametist. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Burada Barbie Tarot'u, burada Beautiful Creatures, Ametist'te Beautiful Creatures, Rose Melek Kuvarsı'nda da Barbie Tarot. İkisi arasında odaklanıp seçin. Sosyal medyasını neden kapattı? Geri açacak mı? Ne sebeple? Ben hemen pembe kuvarsı seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Hoş geldiniz Rose Aura kuvarsı seçenler, melek tarotunu seçenler. Burada bir tane kart, başlangıç kartını seçmişiz. O yüzden burada bir tane kart daha onun yerine seçiyorum. Ve şimdi tılsım üçlüsü, kılıçası, kupa kraliçesi ve şeytan kartı. Oo. Oo. Burada sosyal medyasını kapatmasına çok ciddi bir nedeni var. Bir aldatma, bir yalan, bir ihanet, bir entrika dönüyor burada. Şimdi bu kişinin hayatında belki de sizin bilmediğiniz bir üçüncü kişi vardı. Ve o kişiyle ciddi bir tartışma, yüzleşme yaşadı. Ve o sebeple kapattı. Ya da gerçekten de burada sizinle ciddi bir tartışma yaşadı belki. Çünkü sizden şüpheleniyordu. Bu da olabilir. Eğer sizinle tartışma yaşayıp kapattıysa şöyle diyebilirim. Sizden şüpheleniyordu. Sizin hayatınızda üçüncü bir kişi olduğundan ve sizin onu aldattığınızdan şüpheleniyordu. Bunu dile getirmiş de olabilir, getirmemiş de olabilir. Ama eğer tartışmadan sonra kapattıysa bilin ki bu sebepten. Ha diyorsanız ki yok biz hiç tartışmadık Rengin, bu insan ortadan bir anda yok oldu. Puf. O zaman şöyle bir durumu var. Gerçekten de bu insanın hayatında bir üçüncü kişi veriyor. Hatta o kişiyle bir tartışma yaşamış bu insan ve o yüzden kapatmış sosyal medyasını. Şimdi burada yoğun bir balık, akrep, yengeç ve oğlak enerjisi var. Bu kişi tekrar sosyal medyaya dönmeyebilir. Ayrılana kadar, özellikle de bir insanla birlikteliği varsa ayrılana kadar dönmeyebilir. Sosyal medyanın onu kötü etkilediğini düşünüyor.
Hatta belki 3 yıl kadar kullanmayabilir, belki yıllarca dönmeyebilir ama yıllar sonra bir Aralık ayında dönebilir. Aralık-Ocak döneminde, bir Oğlak Burcu döneminde dönebilir. Ama yakın zamanda sosyal medyaya döneceğe benzemiyor. Çünkü sosyal medyada gerçeklerle yüzleşiyor bu insan. Fakat o gerçekleri kaldıramıyor. Yani bu gerçek mesela onun hayatında biri vardır ama kendisi bir başkasıyla da flörtleşiyordur. Bu gerçeği kaldıramıyordur. İşte sizinle de flörtleşmiştir ama sonra yüzüne vurulunca kötü gelmiştir tabii. Kapatması gerekmiştir sosyal medyasını ya da gerçekten de hani burada siz kavga ettiniz belki, sizden şüphelendi ama bunu söyleyemedi ve bazı gerçeklerle yüzleşti ve sosyal medyanın onu kötü etkilememesi adına kapattı. Şimdi bu insan sosyal medyada gerçekten de gördüğü şeyleri kıskanan ya da negatif etkilenen ve daha çok maddi hırsları olan bir insan. Yani şey diye düşünüyor olabilir. Bu benim vaktimi alıyor, benim para kazanmam lazım, iş güç, benim başka önceliklerim var, ben burayla uğraşamam da diyor olabilir. Ya da gerçekten burada hani saklamak istediği bir hayatı var, özel hayatı var. Mesela bir partneri var ama kendini açık ilişkide gibi görüp tek gecelik ilişkiler yaşıyor. Daha çok fiziksel zevklerin peşinde koşuyor. Aslında belki hesapları var ama hani sürekli sahte hesaplar açıyor. Böyle bir insan da olabilir karşınızdaki kişi. Biraz enerjisine hoş bir enerji de vermedi. Ben sizi uyarayım istedim. Tekrar evet açması da biraz sıkıntı. Hatta böyle işte kendi adına belki de hiç açmayabilir bu insan hesap. Çünkü burada ciddi bir olay dönmüş. Hatta böyle birisini aldattıysa çok ciddi bir kavgaya tutuşmuşlar. Allah korusun biri birine bıçak bile çekmiş olabilir. <laughs> Yani çok sıkıntılar var burada ya da laf sokmuş olabilir bıçak mahiyetinde. O yüzden burada bu kişinin zaten böyle şey veriyor. Hani sanki hesapları var, sahte hesapları. Ama böyle farklı farklı mecralarda böyle dağıtılmış şekillerde ve kendi adına bir daha hesap açacağını da düşünmüyorum ben şahsen. Burada sizinle tekrar iletişim kurmak da isteyebilir. Aralık ayları gibi. Ama özellikle de iyi bir araştırın. Bu insanın farklı bir partneri olma ihtimali çok yüksek. Öyle de bir durumu var. Hatta böyle interneti ve sosyal medyayı biraz böyle rekabet ortamı olarak görüyor. Başkalarına baktığı zaman özeniyor ya da kıskanıyor ya da negatif algılıyor bazı paylaşılan şeyleri ve çok da tasvip de etmiyor olabilir.
İşte burada diyor ki ben yaşlanıp gidiyorum. Benim maddi bazı önceliklerim var. İşte ailem, çevrem. Benim çevremdeki insanlar böyle sosyal mecra insanı değil. Ben işime gücüme bakmalıyım. İşime gücüme. Hatta bunu bir olgun erkek ona aşılamış olabilir bu fikri. Ya burada vakit kaybetme. Bu işte babası olabilir, bir akrabası, bir büyük yaşta bir beyefendi, arkadaş, bir hoca, öğretmen, eğitmen, mentor. Birisi akıl vermiş, demiş ki yani sosyal hayatınla ilgilensen, viral olan böyle işte ne bileyim sosyal mecralarda sanal ortamlar kurma, işine gücüne bak, kendini zengin et demiş olabilir. Daha çok kendi yakınındaki insanlarla, kendi community'si, yani böyle küçük bir kendi toplumu var, topluluğu var bu insanın. Onların içinde yaşayıp kavrulup kendi yolunda gitmek istiyor. Öyle sosyal mecralarda falan artık çok fazla vakit geçirmek, vakit kaybetmek istemiyor. Bir de burada bazılarınız için şöyle bir durum var. Sosyal medyasını kapatma nedeni gerçekten de size bir konuda yalan söylemiş olabilir. Hani çok gençlik resmini koymuştur. Belki bu beyefendi hiç tanışmıyorsanız yaşlı biriydi. Öyle bir durum olabilir. Ya da size kendini varlıklı yansıttı ama o kadar varlıklı değildi. Ya da bekar yansıttı ama partneri vardı gibi gibi nedenlerden ötürü de sosyal medyasını kapatmış olabilir. Burada bu hareketsiz enerjiden sonra aranıza bir hareket gelecek ama sosyal medyayı açmayabilir. Bu kişi biraz sosyal medya detoksu yapıyor kendini şifalandırmak adına ve çok zeki bir insan. Aslında zekasını kullandığı için ortadan kayboluyor. Size gerçekten de böyle bir aşka düşmüş hissetmiş kendisini ama burada net bir kadın rakip de attı. Bakın tekrar attı. Bu insan çok çapkın birisi. Hayranlarının olmasından ve ilgiden hoşlanıyor. Muhtemelen bu insanın hayatında da bilmediğiniz biri de vardı. İşte bu kişiden size bir mesaj gelecek ama belki farklı bir hesaptan da gelebilir. Çünkü kendi adına açmayabilir ya da farklı bir isimle de açabilir. Ama burada siz artık onu farklı gözlerle görmeye başlayacaksınız. Hatta burada şöyle bir durum verdi. Sizinle konuşmak onu tatmin ediyor. Ona iyi geliyor. Kendisini iyi hissetmesini sağlıyor. Ama burada siz sanki hani gelen mesaja biraz şaşırıyorsunuz. Ve aynı hatayı tekrarlama diyor. Eğer bu kişinin ilişki durumundan vesaire emin değilseniz hani görüşmeme konusunda belki karar almanız daha sizin için sağlıklı olur. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikinci desteğe. Şimdi Pembeyi kaldırdık. Ametist taşı, Beautiful Creatures Tarot. Sosyal medyasını neden kapattı? Şimdi tılsım uşağı, kupa üçlüsü, kupa onlusu, kupa beşlisi. Oo. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Burada yoğun bir boğa, başak, oğlak, balık, akrep, yengeç enerjisi var. Aklınızdaki kişi çok fazla böyle sanki birilerine güvenmek, inanmak istiyor. Ama ilişkiyle ilgili, özellikle de sizinle ilgili bir hayal kırıklığı görünüyor. Yani ya burada siz bir tartışma yaşadınız yine ya da onun ex bir partneri vardı ve bu ex partner onun gözüne soka soka mesela mutlu bir birliktelik, hatta belki evlendi ve bir kutlama yaptı gösteriyor. Bu insan bakmak istemiyor artık sosyal medyaya. Baktıkça üzülüyor. Sizinle kavga ettiyse açıp açıp size bakıyor. Sizi çok sık stalkluyor, takip ediyor diye çıkmış, kapatmış. Bakmak istemiyor. Kendi hayatına ve önüne bakmak istiyor. Çünkü çok güvenmiş bir şeylere. Yani çok iyi niyetliymiş, böyle olmaması gerektiğini düşünmüş ama başına bazı olumsuz ilişki durumuyla ilgili olaylar gelmiş. Siz de olabilirsiniz, başka bir ex partner de olabilir dediğim gibi. Ben diyor böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Bakmayınca daha iyi oluyorum açıkçası. Çünkü önüme bakıyorum, sosyal hayatıma bakıyorum. İşte sosyal mecralarda vakit kaybedeceğime bir kafeye gidiyorum, bir yerde bir şey içiyorum. Bir arkadaş doğum gününe, düğüne çağırıyor, oraya gidiyorum. Eğleniyoruz, makara oluyor. Onlar daha iyi geliyor. Öyle sosyal mecralarda vakit harcayınca diyor eski şeylere bakıyorum, geçmişe. Moralim bozuluyor. İşte üzülüyorum, pişmanlık duyuyorum bazı şeylerden. Neleri kaybettiğimi fark ediyorum. Bunlarla yüzleşmek istemiyorum. Hatta burada yoğun böyle bu insan bence sosyal medyaya girdiği zaman üzülüyor, ağlıyor, gözyaşı döküyor. Çünkü kendi hayatında ilişkileri hep böyle bozuk bozuk yani. Mutlu gitmemiş aşk meşk işleri. Baktıkça da ex partnerlere bakıp bakıp hatalarının farkına varmak onun hoşuna gitmiyor yani. Ve oradan birileriyle tanışmaktansa diyor ben diyor realde hani gittiğim sosyal ortamlarda birileriyle tanışmayı daha uygun buluyorum diyor. Bu insan dönebilir sosyal medyaya ama uzun bir vadede, böyle hani günler içerisinde beklemeyin. Yani böyle 5-10 güne dönmeyebilir ama hani birkaç ay içerisinde tekrar enerjisini toparlayıp dönebilir sosyal medyaya. Tekrar açabilir.
Ama size karşı da pişmanlık duyduğu bazı şeyler söylemiş olabilir ya da sizinle konuştuğuna pişman <laughs> olmuş olabilir. O yüzden tekrar yazmayabilir. Biraz kapalı ve utangaç bir tipe benziyor. Daha çok böyle eğlence arayan, hani lay lay lom bir şeyler isteyen bir insana benziyor. Bu arada da bu insan, buradaki enerji, frekans yaşça çok küçük. Bu kişi mesela benim dinleyicilerim burası daha gençler anladığım kadarıyla belki. Hani okula hazırlanıyor olabilir, sınava hazırlanıyor olabilir. Mesela işte hazırlık için de kendini kapatmış olabilir. O da mümkün. Çalışmaları düzgün olsun diye. Ama gerçekten de burada hani tekrar dönerse de size yazması biraz zor bu insanın sosyal medya üzerinden ulaşması. Ama hesabını açabilir. Günler içerisinde olmasa bile aylar içerisinde açabilir hesabını. Büyük bir fırsatı kaçırdığını düşünüyor. Ve hani sosyal medyaya girip girip o kişiye bakıp bekleme enerjisi çalıştırmış ve bu onu mutsuz etmiş. Bunu tekrar tekrar yapmak istemiyor. Ve çok büyük bir bedel ödedim diyor. Yani bu kişinin aslında şöyle bir durumu var. Birinin cazibesine çok çekiliyor. Ondan çok etkileniyor ve onun hesabını açıp açıp bakıp pişmanlık duyuyor. Bunu artık daha fazla yapmak istemiyor ve çok ciddi bir açgözlülük çalıştırıyor o kişiye karşı. Ve çok ciddi de bir güç sarf etmiş, çaba sarf etmiş. Yani bakmayacağım, bakmayacağım. Kendi kendine bir karar almış olabilir. Bu kişiyle arasında gerçekten ruhsal boyutta bir bağlantı var ve bu insan bunu koparmaya <laughs> çalışıyor aslında. Yani istediğiniz kadar konuşmayın diyor burada. Ruhsal bir bağlantı var diyor bu insanın baktığı kişiyle arasında. Ve burada gerçekten de şöyle bir durum var. Bu kişi birini kaybettiğini düşünüyor. Ondan dolayı yani o beni görmek istemiyor artık, ben de kaybolayım gideyim gibi bir tavır sergiliyor kendince çocuksu. Ve burada daha işte sosyalleşecek, kendi hayatına bakacağı bir sürece girecek. Hatta burada sanki siz onu arayacaksınız ama biraz bulamayacaksınız ya da tatlı dille belki bazılarınız ikna etmeye çalışacaksınız, konuşup hani dön tekrar gibi sosyal medyaya ya da belki de işte bir yerde karşılaşacaksınız. Çünkü burada biraz onu da verdi yaz aylarında. Ama birbirinizi belki de görmezden geleceksiniz. Bu da mümkün. Fakat bu insan birazcık özellikle de şey diye de düşünüyor yani. Olacağı varsa gerçek hayatta olur. Sosyal medyada açıp aranmanın bir alemi yok <laughs> gibi bir mantık da sergiliyor. Ve şeylere kanmıyormuş, güvenmiyormuş. Yani insanların profil resimlerinin gerçekten çok farklı olduğunu falan da düşünüyor bu insan.
Ondan da. Orada yani fake bir dünya gibi görüyor. Hayal kırıklığına uğruyor sanal mecralarda. O yüzden de çok fazla sosyal medyaya meraklı değil. Ara ara kapatıyor olabilir. Ama dediğim gibi çok ağır bir bedel ödemiş. Belki geçmişte hani birisi çağırdı onu ve kandırdı. Yanlış kişiyle tanıştırdı ya da gerçekten de hani böyle göründüğü o resimdeki profil resmindekine benzemeyen bir insanla tanıştı belki. Sonrasında o kişi başına bela oldu vesaire. Böyle sıkıntılar da yaşamış olabilir bu insan sosyal medyada. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.